Sony bana bir şey <laughs> Sony de bu aralar maşallah. Diğer markalar da çok çok teşekkür ediyorum efendim. Kendine müzisyen attı kanala, herkes bir şeyler de gönderiyor falan.
Bana hava atacak, ben gidiyorum ya.
Çok çok sağ olun. Valla bu bir tık da beklediğim bir oyundu galiba, onunla alakalı bir şey. Sony'den şöyle enteresan bir kutu geldi. Bu sanırım üzerindeki şeylerden anladığım kadarıyla en son en son bir o en son ne ya? Baba en son ne ya? Ee, Ratchet and Clank oyunumuz çıktı ya, yenisi. Onun birini ve ikisini oynamayı düşünüyordum.
Oyunumuz mu? Sen mi yaptın?
Yo, yani sevdiğim bir oyun serisi olduğu için hoşuma gitti bayağı. Türkçe dublajlı, Türkçe altyazılı.
Kemal onun kutusunu bana lan.
Baba bunda enteresan bir olay var bak. Kutu açıldıkça açılıyor. Onu ne lan?
Ne kadar güzelmiş kutusu.
Aa bak hatırladın mı bak hatırladın mı? Şeyini izlemiştik. Fragmanını falan. Bunun hem birini oynayacağım.
Baba ben nasıl hatırlayayım? Ben on dakika sonrasını unuttum.
Full Türkçe dublaj bir de. Bu ne lan ne lan? Bir bu çıktı. Dur bakacağım şimdi içine. Böyle bir şey çıktı. Ha.
Senin onu bize tanıtman gerekiyor.
Welcome to another dimension with Ratchet, Ratchet and Clank Rift Apart.
Böyle bir şey çıktı diyorsun sadece.
On behalf of PlayStation five console jump and play. Oh, so cute. Thanks. DualSense diyor ki ne oldu ya? Oğlum İngilizce yazmışlar, ben de cevap vereyim buradan, adamlar izler izler şey yapar. Çok çok teşekkürler. Bu PlayStation beş koluyla en uyumlu şekilde oyunumuz çıkmış. Bundaki S S D'yi ilk bu bir şey çıktı, şöyle paket bir şey çıktı içinden. iki bin yirmi bir Sony diyor. Bunda bayağı Allah Allah. Bunda sert bir parça var. Başka bir şey var mı bunun içinde? Böyle değişik de bir kutu yani, böyle karakterler falan var. Enteresan bir portal bir şey gibi, anlamadım ki. Dur bakayım bir. Bu ne baba? Oğlum içim içi de gözükmeyen bir şey. Allah Allah. Şöyle bir ajanda falan olabilir mi acaba? Aha. Oy! Amanin. Oğlum. Yama yama. Göster lan. Al lan bunu. Kamera.
Şeyden bu neydi o?
Haydi. Clank Clank.
Böyle bir şey geldi. Bu ne lan, bu küpe gibi arkası. Baba sen ne uğraştırıyorsun beni kamera be. Allah senin belanı vermesin ya. Direkt şunu alsana fokusu baba.
Elini koy arkasına. Bunu da ben söyleyeyim sana.
Böyle bir şey. Bir tane. Bir tane de şöyle bir şey. Evet, güzel tatlı şeylermiş. Bu ne? Babako. June on bir diyor. Join the Heroes diyor. Şeyi diyor. Burada bayağı olayları anlatıyor. Output Game Features diyor. Console Features diyor. Burada da özel görseller var. Allah oğlum ne güzel şeyler yollamışlar lan. Oyun içinden görselleri falan almışlar burada. Dur bakayım, buna da bakarız. Bu kesin oynadıkça anlayacağımız bir guidelines diyeyim ben size. Bu neymiş babako? Drill Nerd. Bu böyle dönüyor. Ha, bu kırmızı ne? mister Fungi. He, oğlum bir sürü içinde item item var. Kendine göre yerleştiriyorsun. Orada bunun kombinasyonlarını bir şeyini falan yazmışlar galiba. Şu olursa şu, bu olursa bu falan diye. Aynen. Allah Allah. Allah Allah. Bu ne peki? Bu kadar minik bir şeyin içinde böyle. Bak şöyle bir paket, enteresan paketler de enteresan ha. Üstünde Sony falan yazmaz. Şöyle gelse mesela korkarım ha, böyle paket gelse. Bu ne lan diye. Tam böyle o atmosferi vermişler yani. Stickerlar çıktı bundan da, bir sürü sticker. Paket de güzelmiş. Paket kullanılır ha. Bir sürü sticker çıktı içinden. E oyun nerede buna? <laughs> Abi oyunu unutmuşsunuz. Her şeyi yolladınız. Bu oyun nerede?
Kodla yollamışlardır.
He, mailden doğru lan, mail atmışlardı o. Tamam doğru dedin. Bir sürü sticker çıktı şöyle içinden.
Ben bu çocuğun her şeyini niye biliyorum ya?
Bunu kandırayım da Eray'a dövme diye yapıştırayım bunları. <laughs> Bunları Eray'a dövme diye yapıştırırım ha. Doğru dedin Cyber bu arada. Harbiden kodu öyle gelmişti. Ama bunun ilk birinci oyunu bitireceğim. Sonra ikiyi bitireceğim.
Hmm.
Zaten bizim bir birer yayın
Ben senin anahtarının yerini bildim ya. O çok epikti benim için.
birer yayında biter yani. Şunları şöyle koyayım da kaybolmasın. Ee, şöyle unutmayalım.
Fast run mı yapacaksın?
Unutmayalım diye şöyle Ayaz kutumuzda gösterelim. <laughs> Bu da Enes Batur Ayaz kutumuz arkadaşlar. İçinde klipte kullandı. Bunu da kesinlikle unutmayalım diye tutuyorum. Tabi tabi. Vallahi diyorum lan bak. Harbi diyorum. Bu da yirmi dört saatte bitirdiğimiz ee, Ferit'e hediye edeceğimiz şey Camaro.
Bak başladı şov yapmaya.
Bunu <laughs> arka aksamını daha yapma. Arka aksamı daha bitmedi bunun, bunu yapıyor şimdi bakalım. Bir az kaldı ama. Az kaldı. Yaylılar falan, bu süspansiyonu falan o şey Charger'ımız da.
Chat iddiaya girelim mi? Ne kadar sürede biter diye. Bence en az bir buçuk yılı var.
Charger, Charger oğlum. Bunlar da ee, şu gördüklerinizle haydi bakalım.
Bit- Bitmez diyenler bir. Şey mi o? Çık çıkı çık çıkı çık çıkı ondan mı?
Haydi bakalım. Bunun olayı da ne biliyor musun? Bunun olayı. Bak.
Hey, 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 hey! Silifke'nin yoğurdu, ah seni kimler doğurdu? Seni doğuran ana, balın mı yoğurdu? Beşiği çamdan, ah yuvarlandı damdan. Anası pilav pişirir, oğlu durmaz aşırır.
Mesela. Baba bizde de var. Her yöreden var yani, anladın mı? Her yöreden de var yani. Siz böyle e nasıl ben şimdi nasıl kaptan olmayayım? Yok şimdi gelsinler bakalım. Şimdi bir anlatsınlar bakalım. Nasıl ben kaptan olmayayım şimdi? Üç ayak desem var. Silifke desem var. Topal desen var. Şimdi ben nasıl bu kaptan olmayayım? Bana bunu söyleyin bakalım.
En son bir şeyleri öpüyorduk ha.
He?
En son bir şeyleri öpüyorduk.
Neyi öp? <laughs> Sen de yemin ediyorum var ya bu işin hastasısın ha, onu söyleyeyim yani.
Zaten.
Topal var, topal da var. Topal da var oğlum.
Sen gidi topal seni.
Bak. Hareketi görüyorsun değil mi bak? Bak. Bu oyun böyle ama.
Geliyorum Ankara'nın elinden.
Ama inanılmaz amına koyayım ya.
Bak. Baba. İnanmıyor musun? Açayım istersen göstereyim topal oyununu. İnanmıyorsan göster.
Hayır ben ona dememiştim. Anasını sikeyim ya.
Ayağına ne oldu lan mı? Baba oyun böyle oyun oyun. Allah Allah.
Yandan çarklı geliyor da kaşını.
Ha. Bunu açmayı unuttum. Abi biraz büyük oynamış. Bunun farkındayım. Abi biraz oynamış burada.
Alkış. Hamza video çek. Hamza. Hamza. Alkış.
Enteresan. Bu abi pro. Bu abi büyük pro, onu söyleyeyim yani. Bu abi büyük pro. Bu oyuna da çalışırım. Olur. Bir tane o şeyden alayım. Değnek bastondan.
Bir şey soracağım chat'e. Bu İç Anadolu'da oynanan bir oyun vardı. Dans böyle. Birbirlerini dövüyorlardı.
Diyarbakırlı ne demiş? Abi normal hareket sen daha iyi olur mu? Diyarbakır sen şimdi burada iki yüzler iki yüzler abone atıyorsun diye bu lafları sen ben söyleyebilirim diye mi düşünüyorsun?
Biz...
E böyle düşünüyorsan inanılmaz haklı bir durumdasın yani şu an. <laughs> Sen sırtın yere gelmez bu chatte söyleyeyim. <laughs>
<laughs>
İnanılmaz haklı bir durum yani, onu da söyleyelim yani buradan.
Ya pijin de pijliği de var yani, onu söyleyeyim ben size. Niye yayıncı olurum abi?
Sürekli milleti meze ediyorsun bak.
Abi nasıl yayıncı olur? Bir tık da pij olman lazım mı? Böyle bir şey mi ekleyelim acaba? Abi Michael Jackson dansı yapabiliyor musun? Yaparım, onu da yaparım da şey yok. Ona göre bir şarkı yok. Yani o şarkıyı açarsam dımıç dımıç.
Kemal turnuvaya, turnuvaya artı bir kaleci çağırdım.
Olur.
Champion üç kaleci.
Olur, çağır. Sos bitch. <clears throat> Şey açamıyoruz oğlum. D M C yiyoruz ya. Sende o dansı yapacak vücut yok mu? Bro bak. Nasıl? E tamam, ben bir tane göstereyim o zaman. Instagram'da var benim. Al onu sessiz göstereyim. Hatta isterseniz arkasına müzik açayım. Oğlum bana eskiden mahallede Jackson Kemal derlerdi. Onu da söyleyeyim yani. Kemal Jackson diye ses. Ne ara yedi yüz yetmiş sekiz bin olduk lan? Of of. Anam anam anam. Bu nasıl bir profil?
Bu tatilde attığın her post beğendim. Eğlendin mi?
Bak dur şimdi dur. İnanmıyorlar ya bana, bir göstereyim de bir.
Ne konu ne? Ben kaçırdım.
Ben ne zaman film çektim lan?
Şems.
Bak.
Ha sen film mi çektin? Aynen aynen.
Sabri Jackson. Bak. Sabri Jackson ha bu.
Çöp oğlum bu.
Shop ha. Ha bu da o zaman shop deyin gel.
E,
Al.
yamuk şey yapmışlar.
Bu da hatta söyleyeyim, bu da Ahmet abimin düğününden ha bu da. Dur müziğe bak.
Çok iyi.
Aman diyeyim ha, aman diyeyim ha.
Çok iyi.
Aman diyeyim ha, müziği vermeyelim. Bak şimdi.
Müziğini ben vereyim. Dur ben vereyim müziğini. Telifsiz bir şey.
Ver müzik ver. Ver telifsiz ver bir tane. Dans ver bir tane. Geliyor da dans gelmiyor. Bak. Jackson. Hop dönüş. Arkaya attın tık. Büllüğü kaldır. Pardon. Yani hareketin şeyi olduğu için. Hareketin hareketin de olayı olduğu için tık ondan dolayı.
Oğlum ne kadar güzel oydu.
<laughs> Hayır hayır öyle değil. Yani kafası çok büyük ama kend, kafa sonradan monte. Zenginlik böyle bir şey mi? Ya düğündeyim, Ahmet abinin düğündeyim. Şu ette aynen bir kişi de yazmamış dans ettiğimi şurada ya.
Selamünaleyküm, merhabalar.
Herkes mak- makarasını şeyine vurmuş ya. Dememiş ki bir tanesi de dans mans bir şey.
Metin, Metin ikide ninjalar da beyaz da damatlık giyiyordu ha.
Bir de şu halim var ha.
Evet.
İstanbul hastasına bir hal ha.
Siyah gösterdim.
Bu da bir hastasına, onu da söyleyeyim yani. Oy mu be? Oy mu?
Kemal, Kemal senin bu turunculu Portakal Kemal fotoğrafını açsana.
Yarın yarın dur bakalım yarın. He.
Şu Portakal Kemal fotoğrafını açsana bir.
Ya Portakal Kemal neyi ya?
Heh, bak bunda bir sağa gel. Bir sağa gel bu değil. Al seni burada tükürükle yapıştırmadılarsa beni siksinler. Sen orada değilsin, şop bu.
Burada oğlum niye herkes bana böyle şey yapıyor, şop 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 diyor. Bunda da mesela kafa sonradan eklenmiş gibi diyorlar. Niye ben de...
Hayır, tükürükle direkt oraya yapıştırılmışsın gibi fotoğrafta.
Oğlum şeyden mi lan acaba? Ben böyle çok ünlendim falan ya. Çek dışı mı geliyor acaba?
Yok, alakası yok.
<laughs>
Ama olabilir bak, ben Real'da yan yana geldiğimde de şop giriyor.
Mesela <laughs> bu bana öyle diyor amına koyayım. Şu an diyor sanki editte gibiyim diyor bir videoda.
He, diyorum ki ben bir şey diyorum Kemal'e Real'da böyle bir sinirleniyor, diyorum tamam kickleme.
<laughs> Aynen aynen. Öyle mi geliyor lan acaba? Star imajı o, aynen onunla olabilir. Doğru diyor.
Ama işte benim en yakın arkadaşım da Star ha.
Ben de saçımı uzatacağım ya.
Saçını uzat bence bak. Saçı uzatınca olaylar değişebilir belki Kuzi sen de onu söyleyeyim yani.
Allah Allah ya. Kuzi uzatma Kuzi. Ya.
Bro.